Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu optik olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan Çalışma Defteri Fizik on, yani onuncu sınıf Fizik Optik ünitesi yedinci sayı testi olacak arkadaşlar. sekizinci sayımız da optikle alakalı olacak. Ee, dikkat ederseniz yedinci test dedik arkadaşlar. Açık uçlu soruları çözüyoruz. Daha önce eşleştirme, boşluk doldurma ve çoktan seçmeleri de çözmüştük. Tüm bu kitabın arkadaşlar konu anlatımı çözümleri ben sizlerle paylaşıyorum. Buraya da linkini veriyorum. Linkini koyuyorum. Bu oynatma listesine tıkladığınızda arkadaşlar linke tüm kitabın çözümleri konu anlatımlı olarak karşınıza çıkacaktır. Aynı zamanda biliyorsunuz sizlere kitap halinde dağıtılmış olan tekrar testleri var. Bir de kazanım kavrama testleri var arkadaşlar ki iki bin yirmi iki yirmi üçte bunlar güncellendi biliyorsunuz. İnternet sitesinde var, mevcut. Belki önümüzdeki yıllarda e, kitap halinde yine dağıtılır ki iki bin yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekizlerde de yine bunları kullanıyor olacağız muhtemelen arkadaşlar. Yine bunların da buraya linkini koyarım. İ harfine bastığınızda çıkar. E, bunların da tüm kitap çözümleri, testlerin çözümleri kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Zaten kanalım matematik kanalı, bu bahsettiğim mevzu bahis tüm testlerin, kitapların konu anlatımlı çözümleri kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Ben e, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımı yardımcı olmaya çalışacağım dilim döndüğünce. Birinci soruya bir bakalım. Diyor ki beş tane sorumuz olacak. Aynı düzlemde birbirine paralel olarak konulan X, Y düzlem aynaların arasındaki yerleştirilen X cismi şekilde verilmiştir. Buna göre sorulan cevapları, soruları, verilen soruları cevaplayınız. Önce A'yı çok bakalım, sonra B'ye. A cisminin aynalarda oluşan ilk görüntüleri arasındaki uzaklık kaç santimetre olur? Sevgili arkadaşlar, uzun bir yolculuğa çıkıyoruz. Belli ki e, asal eksenimizi çizdim. Aynalarımızı da yerleştirelim. Nereye koyalım aynaları? Aynanın birini şuraya koydum. Tak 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 burada. Diğer aynamızı da şuraya koydum arkadaşlar. Bu da Y aynamız. Şu arkadaş X aynamız, bu arkadaş da Y aynamız. Güzel. Cismimiz nerede? Hop, tam da burada arkadaşlar. A cismi, gerçek cismimiz burada. Mesafeleri de hemencecik yazalım. Şurası dört, şurası da altı santimetre arkadaşlar. Harika. Şimdi bu arkadaşın ilk görüntüleri ne olacak? Aynalara göre simetrik olacak. Burası dört santim. Evet. Hop, dört santim sola git bakayım. Gitti. Sevgili arkadaşlar, A'nın X aynasındaki ilk görüntüsü burada. Ne kadar uzaklıkta? Hop, dört santimetre uzaklıkta. Peki Y'ye göre nerede? altı santimetre tam simetriğinde olacak arkadaşlar. O da burada yer aldı kendisi. Bu da A'nın Y aynası üzerinde ilk görüntüsü. Hop, bu arkadaş da ne kadar? altı santimetre, altı santimetre. Güzel.
Uzaklıkları ne kadar? Hemen ölçelim arkadaşlar. Hop, elimizdeymişken dört, dört, altı, altı, on, on daha yirmi santimetre oldu arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı yirmi santimetredir. Şimdi ikinci soruya bakıyorum. Cevap anahtarında yani B şıkkıyla çok ben hemfikir değilim gibi ama gelin bir çözmeye çalışalım. Arkadaşlar öncelikle bakın X aynasındaki ikinci görüntü. Bu ne demek? Şimdi bu arkadaş gerçek görüntüyle birinci ve birinci görüntülerini aldı ya. Şimdi X aynasına göre arkadaşlar ikinci görüntüyü şu Y'deki görüntü verecek. Şu arkadaş ne kadar? Hop. İşte bu kadar arkadaşlar. on, on altı santimetre değil mi? on altı santimetre ötede X'in simetriği olacak. Burası on altı. Gel bir on altı daha buraya. Hop buraya. İşte bu da arkadaşlar A'nın X'teki ikinci görüntüsü. Tamam mıyız? Tamamız. Şimdi Y'nin üçüncü görüntüsüne gidiyor. Sevgili arkadaşlar Y'nin üçüncü görüntüsü demek. Öncelikle şu arkadaşın bir görüntüsü var. Değil mi? birin buna göre bir görüntüsü var. Burası ne kadardı? Y'ye göre simetrik alacağım. on dört santimetre. Değil mi? Güzel. Gel bir on dört santimetre buraya. Hop şuraya. Yani şurası da sekiz santimetre oldu. sekiz. Zaten burası on dörttü. on dört buraya geldi santimetre. Bu arkadaş da Y'deki ikinci görüntü. Ancak biz neyin peşindeyiz arkadaşlar? Sen neyin peşindesin diyor ve cevap veriyor. Ben diyor e, Y'deki üçüncü görüntü. Şimdi Y'deki üçüncü görüntü için sevgili arkadaşlar benim bakmam gereken şu olacak. Bak bunun e, görüntüsü görüntüsü aldım. Kırmızılar kırmızılar. Sonra şunun ikinci görüntüsü bu oldu. Şunun da ikinci görüntüsü bu oldu. Aslında bunu da yeşille çizseydik keşke. Neyse maviyle çizmiş olduk. iki iki. Arkadaşlar üçüncü görüntüyü şimdi bu, bu arkadaşın simetriğini alacağım. Gel bunu alalım. Ne kadar burası? Şu Y'ye uzaklığına bakacağım. Bu uzaklığım benim ne kadar? Tane tane hesaplayalım. Aa, baba, ha, şu yeşili yazmadık. Yeşili niye yazmadın Şimşekçim? on, on altı idi değil mi burası? on altı idi. on altı. Şu yeşil de on altı. Güzel. on altıyı da yazmışım. Sevgili arkadaşlar şimdi bana bu uzaklığı söyleyin. Bak bir on altı var şuraya kadar. Bir de altı, dört var. on da burada var. Toplam kaç yaptı? yirmi altı yapmadı mı? Evet hocam. E, yirmi altı da öteye gitmeli. Hop buraya gelmeli. İşte sevgili arkadaşlar üçüncü görüntüm de benim burada olur. A, Y üçüncü görüntü. Ne kadar? yirmi altı santimetre uzaklıkta.
Vallahi öyle oluyor yani yirmi dört olmuyor. Cevap da kırk sekiz demiş ama arkadaşlar ben yirmi altı yirmi altı eşittir elli iki santimetre buluyorum. Yani ben fahiş bir hata yaptıysam arkadaşlar bana yorumlara yazınız ama benim cevabım budur. Tane tane yaptık değil mi? Bak şu gerçek görüntüm. dört, dört ötede çok güzel değil mi? altı, altı ötede yirmi santimetre bulduk bulduk. Daha sonra şu arkadaşın görüntüsünü aldım. on, on dört. Ee, şuraya on dört santimetre geldim. Bakın on dört, on dört geldim. Buraya yerleştirdim. Şimdi bu arkadaşa, şu arkadaşa göre ikinci görüntüyü aldım. Bu arkadaş da buraya ne kadar uzaklıkta? on altı. Hop on altıya göre buraya geldim. Şuna göre on altı geldim. Şimdi bunun üçüncü görüntüsü için buraya geleceğim. on altı, yirmi, yirmi altı. Hop yirmi altı geldim. Bir yirmi altı daha gittim. elli iki. Benim cevabım budur. Ee, dediğim gibi eğer ben çok fahiş bir hata yaptıysam arkadaşlar yorumlara da yazabilirsiniz. Ama ben cevap anahtarını ben olsam elli iki olarak düzeltirdim. ikiye geldim. İkinci soru da enteresan arkadaşlar. Yine cevap anahtarında değişik şekiller göreceksiniz. Ben size onların ne anlama geldiğini de ifade etmeye çalışacağım. Düzlem aynalar arasında yer cismi verilmiştir. Buna göre verilen soruları cevaplayın. A cisminin yalnız X, e, yalnız Y ve yalnız Y aynasında oluşan görüntüler arasındaki açı kaç derece olur? Sevgili arkadaşlar dikkat edersen bak bu A'nın doğrultusunu buraya doksan derece vermiş. Bu arkadaş buradan ne kadar uzaklıktaysa Y'ye göre simetriyi de arkadaşlar diyelim ki burası A kadar olsun. Hop A kadar gelirsin. Gel bunu çizelim. Hop bu şekilde olur. Değil mi? Görüntüsü aynen e, aynı şekli görürüm değil mi? Bu şekilde ise bu arkadaşın tam simetriğini görürüm. Bu A Y'dir. Birinci şey. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi sevgili arkadaşlar ikinciye geldiğimizde bak şöyle bir şey yapmış. Ben sana onu yine bir aparatla göstereceğim. Bu arkadaş böyle duruyor ya. Bunun şunu kolay al diye getirmiş. Bunun dibine kadar yaslamış. Bak bu böyle olduğunda arkadaşlar bunun kırk beş derece ya. Şurada kırk beş derecelik bir açı yapar. Bu arkadaşın simetriği de tam böyle olur. Doğru mu? Bakın şu kırmızıyı böyle koyarsam aynaya göre simetri hop şöyle olur. Simetriğini alacağım zaten. Bu durumda sevgili arkadaşlar X'e göre bu arkadaşın X'e göre simetri aslında şurada ne kadar uzaklık varsa şu uzaklık aynı olmak üzere tam da buraya gelir. Tamam mı? Şu uzaklık da bak şuradaki uzaklık da ne kadarsa buradaki uzaklık da o kadar olur. Aslında çizmesi gereken buydu ama sana e, kitapta şöyle çizmiş. Şu şekilde çizmiş. Görüntü burada yer almaz arkadaşlar. Görüntü aynı uzaklıkta. Şu arkadaş da X'ti bu. A X olur arkadaşlar. Anlaştık değil mi bu konuda? Güzel. Birinci görüntülerim benim budur. Sadece X aynasında, sadece Y aynasında. Doğru cevap budur. Şimdi ha aralarındaki açı ne kadar olur diyor. Sevgili arkadaşlar, aralarındaki açıdan kastı da şu. Ya arkadaş bununla bunun arasında bir açı yok ki. Arkadaşlar bahsettiği şu. Tabii bence soruda biraz eksiklik bırakmış. Doğrultularına bakmam gerekiyor. Bak bu arkadaşın doğrultusu budur. Doğrultu dediğin budur arkadaşlar. Mesela sen doğu batı yönünde gidiyorsun değil mi? Bak burası doğudur, burası batıdır. Sen doğuya da gitsen, batıya da gitsen doğu batı doğrultusunda gidiyorsundur. Yatayda. Ya da kuzey güneyde gidiyorsan sevgili arkadaşlar doğrultun kuzeydir. Biraz aşağıya gitsen de olur, biraz yukarıya. Ya da mesela şurada gittin yukarı doğru, doğrultun kuzey güney doğrultusudur. Doğrultudan kasıt budur arkadaşlar. Bana da sorduğu zaten bu oluşan görüntülerin arasındaki açı. Hop bak görüyorsun dik oluyor yine. Sebebi de ne? kırk beş derece. Onu da nasıl yaptık? Şu arkadaşı şuraya taşıdığımızda kırk beş, tam simetriyi de yine kırk beş derece olacak şekilde oluşuyor. Dolayısıyla bu arkadaş dikey olurken bu arkadaş da yatay olur. Aralarındaki açı da doksan derece olur arkadaşlar. Harika. Anlaştık değil mi bu konuda? Tamam, güzel. B'yi okuyalım. A cisminin önce Y sonra X aynasında oluşan görüntüsü. Arkadaşlar önce Y sonra X. Halihazırda zaten e, Y'de oluşanını aldık değil mi? Şimdi X'te oluşanını alabilmem için sevgili arkadaşlar şunu yapmam lazım. Bak az önce yaptığımın aynısı. Gel bunu şimdi kırmızılaştıralım. Şuraya doksan derece gideceksin. Bak bu A'nın topuğu olsun. Ne diyeyim? Alt olsun. Ya da başka bir şey diyeyim. A noktası, küçük A noktası. Bak şurası da B noktası olsun. Nokta nokta taşırsan arkadaşım çok kolay edersin. Kolaylık sağlar sana. Bak bu arkadaş buradan ne kadar geldi? Bu kadar. Şimdi bu kadar gitmen lazım. Geldin. Bu kadar gittin. Bu işte senin şu A noktandır. Diğer taraftan sevgili arkadaşım bak bu arkadaş da B'yi taşıyorum şu an. B'yi taşıdım. Ne kadar geldim? Şu kadar geldim. Şimdi bu kadar daha gitmen lazım. Gittim. Aha da buraya geldim. Bu da B noktasıdır. Buyur sevgili arkadaşım. Bu da senin A önce Y sonra X görüntündür. A, Y, X de budur. Anlaştık mı? Yine kitapta burada şeye doğru şu altını çizdim. Şöyle yapalım ha. Sevgili arkadaşlar işte görüntümüz budur. Bu ne kadar uzaklıktaysa X'e göre simetrini alırsın. O tam dibine çizmiş. Hani görüntü kolay olsun diye. Gözükmesi kolay olsun diye öyle yapmış. Anlaştık değil mi? Bizim doğru cevabımız budur arkadaşlar. Y'deki görüntü, X'teki görüntü, önce Y sonra X'teki görüntü.
Öbürü ne demiş? A cisminin önce X sonra Y aynasında oluşan görüntüsü nasıldır? Sevgili arkadaşlar aynı şeyi yapacağım. Bak bu arkadaş burada görüntü değil mi? Bak aldım ben bu arkadaşı. X'e görüntüsünü almıştım A X. Şimdi bunun tam Y'ye göre simetrisini alacağım. Y'nin doğrultusunu uzatırsın aynayı. Bu arkadaşı olduğu gibi bak şu noktasını indir. Şuraya C noktası de. Şuraya da D noktası de. Bak C noktasına kadar geldi. Bu kadar geldi. Hop. Bu kadar uzatacaksın bu arkadaşı. Tak tak tak. Buraya geldi C. Bak bu da D noktası. Ne kadar geldin? Yine aynı uzaklıkta geldin. Yine aynı uzunlukta geleceksin. Buraya yerleştireceksin. Buyur sevgili arkadaşım. Bu da A'nın önce X sonra Y'deki görüntüsüdür. Anlaştığımızı düşünüyorum. Tamam mı? Gayet basit arkadaşlar. Tane tane uzatıyorum yani. Güzel. Bunu kitapta daha doğru çizmiş. Şunu ve şunu doğru çizmiş. Şurada da yer olmadığı için herhalde. Yer olmadığı için bunları biraz yakına çizmiş. Doğru cevabı böyle olması gerekir. üç ile devam edelim mi? Edelim. Diyor ki üç. Eşit bölmeli düzlemde bir düzlem ayna önüne yerleştiren X, Y, Z, T, U ve G gözlemcileri. Hepsi de gözlemci. Şekilde verilmiştir. Gözlemciler biliyorsunuz arkadaşlar saydam değil. Yani görüntüyü kapatabiliyorlar. Bakalım. Buna göre verilen soruları cevaplayın. G noktasından aynaya bakan göz hangi gözlemcilerin aynadaki görüntülerini görebilir? Ha, hangilerini görebilir? Arkadaşlar bunun için önce neye bakalım ben? Bakalım G'nin e, görüş alanına. Arkadaşlar iki metodumuz vardı biliyorsun. G'den uçlara ışın gönderiyorum. Gönderdim. Geri yansıyacak. Hop şöyle yansır. Birinci metotla da çözeceğim. İkinci. Daha sonra şuraya gönderirsin. Gönderdim. Bak kırk beş dereceyle geldi. kırk beş dereceyle de yansır. Hop gitti. Sevgili arkadaşlar görüş açımız bizim burası. Görüş alanımız. Ya da şöyle de yapabilirdim. Bu G'nin görüntüsünü alırdım buraya, G üssü. Buradan şu uca gönderirdim. Bak gönderdim. Burası. Buradan da diğer uca. Bak yine aynı yeri gördüm. Benim görüş açım burası. Sevgili arkadaşlar G şimdi kimleri görür? Bak X'i, Y'yi, Z'yi ve T'yi görüş alanında gördüm. Ancak burada bir durmam lazım. Neden? Çünkü sevgili arkadaşlar G bakarsa dikkat ederseniz buradan gördüğü ışın geri geldiğinde kendisi engel olduğu T'ye. T'yi göremiyor arkadaşlar. T görülemez oldu. T'yi göremiyor arkadaş. Yani bu durumda G gözlemcisi arkadaşlar baktığında kimleri görür? X, Y, Z'yi görür.
Değil mi? T'yi görememesinin sebebi kendisi engel oldu. Saydam değil çünkü. U zaten görüş alanının dışına taşmıştı. Güzel. Geldim B'ye. Hangi gözlemciler düzlem aynada kendilerini görüntülerini görebilir? Tamam. Şunu temizleyelim. Nasıl olsa video kaydımız var arkadaşlar. Kayıt altına alındı. Hop. Hangileri, hangi kimleri kendilerini görebilir ona bir bakalım. Sevgili arkadaşlar, burada cevap anahtarında G'yi söylememiş ama ben G'yi de sayıyorum. G gözlemci değil mi? Bak baktı, hop kendisini gördü. G var bir bismillah. Güzel. Sevgili arkadaşlar başka Z'ye bakalım. Dik gitti, dik geldi. Herhangi bir sıkıntı yok. T'ye baktım. T, T gördü mü arkadaşlar? Hayır. Ama e, T kendini göremiyor değil mi arkadaşlar? Neden göremiyor? Çünkü önüne G çıkıyor. Işın gönderiyor, gelemiyor. Dik gidip gelmesi lazım. Y'ye bakalım. kırk beş kırk beş hop geldi, gitti. Y gördü. Z de gördü. E, G de geldi. U'ya bakalım arkadaşlar. U buraya doksan derece gelebiliyor mu? Gelemiyor ne yazık ki. Bak uzantıyı uzatırsam buraya dik gelen kısmı burası. Ama aynamız sadece bu kadar olduğu için U da kendini göremedi. X de öyle. Dik göndermem lazım. X'in boyu da yetmedi arkadaşlar. Bu durumda Y görür, Z görür. G de görür. Ben G'yi de kabul ediyorum. Ama cevap anahtarı dedim ki bir G'yi yazmamış. Ama T neden göremedi arkadaşlar? G'den ötürü. Bunu da hemfikiriz. Harika. dört numarayla devam edelim. Asal eksenleri çakışık ve odak uzaklıkları dört santimetre ve beş santimetre olan X tümsek, hmm, Y çukur. dört ve beş. Aralarındaki uzaklık altı santimetredir. Güzel. Arkadaşlar burası altı santimetre ise bir, iki, üç, dört. Tam da beş. Şurası benim F Y. beş santimetreye bak buraya yerleştirdim. Bu benim F Y. Güzel. Şşş, çukur olduğu için. Ha, bu da dört santimetreymiş arkadaşlar. E, tu, e, arkadaşın dört santimetresi de bir, iki, üç, dört şurada olacak. F X üssü diyelim. Aslında hop dört santimetre şurada olmalı değil mi? F X benim burada. E, diğer F X üssüm de burada. Tamam, dört santim dört santim. Şurası dört. Şurası da dört. Ama şurası beş santimetre. Bunu biliyorum. Güzel. Asal eksene paralel olarak X aynasına gönderilen S ışının izleyeceği yol nasıl olur? Arkadaşlar şimdi bak bu arkadaş nereye geldi? Tümsek aynaya geldi. Paralel gelenler tümsek aynadan nasıl yansıyacaktı? Uzantısı odaktan geçecek şekilde değil mi arkadaşlar? Uzak, uzantısı, şunu büyük F yapalım. F X, şurası da F Y.
Uzantısı sevgili arkadaşlar. Bu arkadaş ışın arkaya geçemeyeceği için bak uzantısı burası. Hop, geri dönüşü bu olur. Buyur sana S'in yansıyanı. A şıkkı için cevabımız budur. Tamam mı? Güzel. Mavi ile B şıkkını bir çözmeye çalışalım. Bunu hallettik. Uzantısı odaktan geçecek şekilde. Burası da dört santim. Çünkü bana dört santim verilmişti. Aynalar arasındaki arasındaki orta noktaya konulan bir cismin. Tam ortaya koyalım. Tam şu ortaya koyduk arkadaşlar. Bir cismin yalnız X ve yalnız Y aynasında oluşacak görüntülerin özellikleri nedir? Hem çizelim arkadaşlar hem de belirtelim değil mi? Tam ortaya koydum. Nasıl yani tam orta? Burası da üç, burası da üç. Güzel. Sevgili arkadaşlar şimdi şuna bakalım. Çukurdan bakalım değil mi? Çukura göre bir bakalım. Sevgili arkadaşlar çukur aynamın hop Y'si burasıydı. Odak noktam. E biz o şeyde ne, ne demiştik size? Ben sana her zaman gösteriyorum. Bak şöyle bir özet yapmıştım ben senin için. Bunları da lütfen ee, sen de kendi defterine veya bir yere, herhangi bir yere arkadaşlar not edebilirsin. Görüntü odakla ayna arasındaysa bak odakla ayna arasındaysa görüntü arkada oluyor, düz oluyor, büyük oluyor sevgili arkadaşlar. Sen bunu yani ışınlar göndererek de yapabilirsin. Tamam mı? Işıklar, ışınlar göndererek de bunu test edebilirsin. Bu arkadaşın arkadaki görüntüsü düz olur arkadaşlar. B'yi izleyici oluyor. B'yi yazıyoruz şimdi. B'yi çizdiğimizde arkadaşlar çukur aynada düz olur. Sanal olur. Çünkü aynanın arkasında gerçekleşti görüntü. Ee, cisimden büyük olur boyu. Cisimden boyu büyük olur. Başka ne söyleyebilirim arkadaşlar? Ee, aynanın arkasında olur. Ayna arasında olduğundan görüntü ayna arkasında oldu. Sanal oldu, düz oldu ve kendisinden büyük oldu. Gelelim şeye. E, tümsek aynaya. E, sevgili arkadaşlar tümsek aynada da bak zaten burada bana şeyi veriyor. İpucu şuradan vermişim. Geldi geldi. Daha sonra mesela şuraya koydum. Bu ışın geldiğinde şöyle yansıyacak. Bunun uzantıları kesişecek. Arkadaşlar bak kesiştiği yer burası olur. Bak eğer ezbere bilmiyorsan da ışınlar göndererek de yapabilirsin. Paralel gönderdin. Odaktan yansıyacak şekilde doğrultusu. Daha sonra tam tepe noktasına gönderdim. Asal eksene e, simetrik açıortay şekilde yansıdı. Şimdi bunun doğrultusunu aldım, uzantısını. Bak burada kesişti arkadaşlar. Benim boyum burada oldu. Nasıl oluştu sevgili arkadaşlar tümsekte? Tümsekte oluşan e, görüntümüz de arkadaşlar. Şimdi odak nerede bu arkadaş? Ee, X odakla şey arasında oldu değil mi? Odakla ayna arasında sevgili arkadaşlar. Zaten görüntüm aynanın arkasında oluştuğu için sanal bir kere. Sanal. Düz oldu. Değil mi sevgili arkadaşlar? Evet. Bir de dikkat edersen cisimden küçük oldu. Öyle değil mi? Harika. Tümsekte sanal, düz, arkada oluştu çünkü. Sanal, düz ve cisimden küçük. Çukur için de yine arkada oluştuğu için sanal oluştu. Yine düz oluştu ama cisimden büyük oluştu arkadaşlar. Harika. beş ile gönül rahatlığıyla devam edebiliriz. Tabii beşi çağırabilirsek. Nerede beş numara acaba? Aa gerçekten ha, geldi beş numara <laughs> geldi. Kağıtlar arasından sıyrıldı ve geldi. Diyor ki odak noktası F. Merkezi M. Asal eksen üzerine eksene dik olarak X, Y, Z aralığına ayrı ayrı bir cisim konuluyor. Ha. Konulsun. Buna göre cismin görüntüsüne ait özellikler ile oluşturulan aşağıdaki tabloyu doldururuz. Arkadaşlar bismillah başlayalım. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çukur aynalarda ben en güzel şöyle yapıyorum. Ben sana onu e, diğer testlerde de gösterdim. Hatta şuraya göstereyim. Bak prensip şu arkadaşlar. Burada acayip şeyler çözeceksin. Bak F burası olsun, merkez burası olsun. Bir kere cisim sonsuzdayken, bak sonsuzdayken bu arkadaş burada noktadır. Daha sonra bu cisim yaklaştıkça, bak aynı cismi yaklaştırıyorum, tamam mı? Yaklaştırıyorum, yaklaştırıyorum. Sadece şu kalemin üst kısmını alın, tamam mı? Şu gördüğünüz kısmı. Yaklaştırıyorum, yaklaştırıyorum. Buradaki davranış nasıl olur biliyor musun? Şöyle. Büyür, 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 büyür. En son buraya geldiğinde arkadaşlar merkeze aynı boyu alır. Bak bu durumda merkezle sonsuz arasındaysan senin görüntün F ile M arasında. Odakla merkez arasında olur. Merkeze geldikten sonra da aynı boya gelir. Tamam. Daha sonra merkezle odak arasında yolculuk yaptığında arkadaşlar bu böyle böyle geliyor ya. Artık bu arkadaş yine devam eder ama büyüye büyüye devam eder. Bu sefer merkezin dışına kaçar, tamam mı? Odağa gelene kadar hop en son odakta gelince de sonsuzda yer alır. Artık o kadar büyümüştür ki sonsuzda görünmez hale alır. Artık odaktan odaktan ayna arasına geçtiğinde de bu sefer arkadaşlar zahiri görüntü olur ki bu sefer daha büyük boylar olur. Tamam. Bütün mesele bu. E zaten bak üçünü de özetledim ben sana. O zaman x aralığına bak. X neresi? Ayna ile F arası. E cisme göre durumu sevgili arkadaşlar ne olur? Büyük ya da küçük. Düz olacak öncelikle. Ama bak düz. Burada da düz yerde yer aldı. Kırmızılar X bölgesi. X. Şu arkadaş Y bölgesi. Şunlar yani. Şu yeşilleri de ne yaptık? Ee, burası da Z. Görüntüler de burada.
Düz olur arkadaşlar. Düz olur. Sanal veya gerçek, bak arkada oluştu. Aynanın arkasında oluştuğu için sanal olur. Boyu ne? Bak boyu da cisimden büyük. Harika. Y'ye geldim. Y'de arkadaşlar dikkat edersen buraya koyduğum, ha bu sefer buraya koyuyorum. Ha, buraya koyarsam da ne olacak? Bak şuralarda yer alacak. Ters oluşacak. Ters. Görüntü gerçek oluşacak. Çünkü aynanın önünde gerçekleşti. Gerçek. Boyu ne? Cisimden büyük olacak. Güzel. Z'ye geldiğimde arkadaşlar işte Z'de görüntü benim F ile M arasında olacak. Ters olacak. Güzel. Gerçek olacak. Çünkü gerçek birinci ışınlarıyla yansıyan ışıkların kırılması. Bu neden sanal? Çünkü yansıyan ışıkların arkadaşlar ışınların kesişim noktaları, doğrultuların kesişim noktalarından oluştuğu için. E burada da neyim olacak? Cisimden daha küçük olacak arkadaşlar. Şimdi sen bunları dediğim gibi bak şu verdiğim şey vardı ya, nerede o, nereye gitti? Ha. İster bunu ezberle, ister ezberle ki ben ezberi hiç sevmem. Olup biteni ben burada özetledim. Cisim uza, uza, şeyden sonsuzdan gelir, geldikçe önce sonsuzda odakta e, belirir. Yaklaştıkça bu arkadaş burada yavaş yavaş belirir, büyür, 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 büyür. Ta ki bu cisim merkeze geldiğinde boyları eşitlenir, ters olacak şekilde. Merkezden içeri girdikten sonra arkadaşlar bu arkadaşın görüntüsü merkezin dışında yer almaya başlar. Odağı geçtikten sonra da artık sanal görüntü oluşur. Konu kapanmıştır. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.